E, Şimdi bu e, hacmine baktığımızda bu kovanın belirli bir e, hacimde bu. Ve bizim atıklarımız farklı ebatlarda olabilir.
Evet.
Örneğin bir karpuz e, dilimi, karpuzun kabuğu gibi e, farklı parçalar.
Ha, evet, güzel bir örnek, evet.
Onları biz buraya bütün koymuyoruz değil mi? Onları belirli bir şekilde herhalde küçültüyoruz.
Evet, normalde daha ufak parçalara ayırarak bunun içerisine koymakta fayda var. Çünkü iç hacmi doğru kullanmak anlamında.
Evet, evet.
Bir de kompostun hızını da etkiliyor. Çok büyük parçalar koyduğunuzda onun dönüşümü hızı daha uzun oluyor.
Parçalar
O yüzden karpuz kabuklarını ya da portakal kabuklarını diyelim.
uzun oluyor.
Ya da atıyorum marulun, marulun o kökünü vesaire, bunları minik minik böyle parçalayarak zaten onu kese, kesiyorsunuz ya.
Evet, evet.
Keserken aynı anda o işlemi yaparak küçültmek önemli oluyor.
Devam edelim.
Yoksa kendi iş çıkarıp bir daha onu ayrı bir şekilde yapmak değil.
Değil.
Her şey kendi hareketinde yürürken gerçekleşmesi çok önemli.
Tamam.
Sonra da içine yerleştirdiğinizde elinizle böyle bir baskı uygulayarak hacmi daraltabilirseniz içeride, o zaman kovanızın dolma süresi de uzar.
Hı hı. Uzar. Peki, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.